Herkese selamlar, ben Necro Doruk. Bugün sizlere gelmiş geçmiş en iyi Mucizevi Londra özel bölümü teorisiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce söylemek isterim ki kapak fotoğrafı beni çok yordu. Ve emeğimin karşılığı olarak sizlerden like ve abone bekliyorum. Elimdeki teoriyi senaryo anlatır gibi anlatacağım. Bu yüzden çayınızı veya kahvenizi alın ve arkanıza yaslanıp beni dinleyin. Hazırsanız sizler için hazırladığım bu mükemmel teori videosuna geçelim. Hatırlarsanız yeniden yaratma bölümünde Layla Agres malikanesine geldikten on yedi saniye sonra Bug Noir asansörü parçalamıştı. Yani Layla'nın bu on yedi saniye içerisinde görünmeden aşağı inebileceği başka bir yol lazım. Zaten de fragmanda Natalie'nin de aşağı indiğini görmüştük. Bu da Gabriel'ın tasarladığı gizli bir çıkış olduğunu gösteriyor. Layla onun hakkında her şeyi bildiği için bu çıkışı kullanır. Böylece görünmeden Emily'nin platformuna iner. Ardından kendini görünmez yapacak bir teknolojiyi kullanıp Gabriel mucizeyi suya düşürdüğü anda mucizeyi çalar ve aynı yolu kullanıp Agres malikanesinden çıkar. Sonrası bildiğiniz gibi Gabriel kazanır ve evren belli bir derecede yeniden yapılanır. Bu yapılanma sonucunda da Natalie dirilir. Natalie başına geleni anlar ve gizli yolu kullanıp aşağı iner. Bu sırada Marinette olan biteni idrak etmiş ve Emily'nin boş lahitine doğru ilerler. Dehşete düşer çünkü Gabriel'ın dileğinin Emily'yi geri getirmek olduğunu düşünür. Bu sırada aşağı inen birini fark eder ve mucizeleri kullanıp Bug Noir'a dönüşür. Aşağıda birbirini gören Natalie ve Bug Noir gardlarını indirirler. İkisi de gerçeğin farkında, yani Gabriel'ın kazandığının farkındalar. Bu yüzden kızlar sarılıp birbirlerine teselli etmeye çalışırlar. Natalie Bug Noir'a Adrian'ın kaldığı yeri söyler ve Bug Noir mucize yüzüklerini alıp ikiz yüzüğü de Natalie'ye verip uzay gücüyle Adrian'ın yanına gider. Bu sırada Tomoya Tsurugi, Kagami ve Adrian'ın hücrelerini birleştirmiştir. Böylece birbirlerine yakınlaşmalarını sağlar. Ayrıca Tomoya ona çoktan babasını kahramanca öldüğünü söylemiş, böylece Kagami'nin tesellisini anlamlı kılmıştır. Onların yanına gelen Kozma Bug Noir ikilinin yakınlaştığını görünce fark edilmeden oradan gider. Aradan zaman geçtiğini görürüz. Adrian tekrar malikaneye Natalie'nin yanına gelir. Natalie Bug Noir'ın kendisine verdiği ikiz yüzükle Adrian'a verir. Sonraki zamanlarda Plagg mucizeyi Adrian'a geri getirir. Ve Adrian psikolojisini iyice toparlayınca Agres malikanesinde bir havuz partisi düzenlenir. Bu sırada Uğur Böceği ve Tavşan X zamanda geriye gidip yıkım bölümünün gecesine giderler. Böylece Gabriel'ın yüzükleri nasıl yaptığını öğrenir ve Tomoyo ile işbirliği yaparak mucizeleri eski haline çevirirler. Havuz partisinin akşamında Layla mucizeyi ilk kez çalıştırır. Mucizeyi takmadan önce birinin onu izlediğini görürüz. Bu zaman ustasıdır. Zaman ustası Layla'nın arkasına yıldırımlar çıkartır ve bir portal açar. Portaldan yetişkin Layla gelir ve genç Layla'yı köşeye sıkıştırır.
Yetişkin Layla gelecekte Uğur Böceği'nin kendisini yendiğini ama öncesinde akumaladığı zaman ustasıyla geçmişe geri geldiğini söyler ve ondan yardım isterler. Genç Layla Chrysalis'e dönüşür ve yetişkin Layla'yı güçlendirir. Yetişkin Layla ve Chrysalis mucizeleri çalmaya çalışırken zaman ustası Tavşan X'in zamanda kendilerini takip etmesini engeller. Tavşan X ise öncesinde geleceği görmüştür ve süper kötünün Uğur Böceği'nin kimliğini öğrendiğini ve diğer tüm mucizeleri çaldığını öğrenir. Laylalar çok uğraşır ama her zaman Uğur Böceği ve Kara Kedi onları yenerler. Havuz partisinden bir hafta sonra Amali de Londra'da benzer bir etkinlik düzenler. O gün akşam kötüler Paris'te kargaşa çıkarır ve As Roket'le Kozmabak gelirler. Bunun üzerine süper kötüler onların o akşam Paris'te olmadığını anlarlar. Kamera kayıtları ve araştırmalarla onların ilk olarak Londra'da ortaya çıktığını bulurlar. Ve uçak kayıtlarını araştırıp o akşam Londra'ya gidenlerin kim olduğunu öğrenir. Böylece Uğur Böceği'nin o partiye katılanlardan biri olduğunu öğrenirler. Layla tüm katılanları tek tek tehdit eder ve hepsi kendi kimliğini ifşa ederek mucizelerini verirler. Geriye sadece Marinette kaldığı için onun Uğur Böceği olduğu anlaşılır. Marinette ise Tavşan X'ten kimliğinin bir şekilde açığa çıktığını ve Alya'dan da olan biteni öğrendiği için Paris'ten ayrılır. Geleceği değiştirmek için geçmişi değiştirmeye çalışan Uğur Böceği ve ekibi geleceği yok etmeye çalışan Layla ve ekibine karşı savaşır. Kısaca Uğur Böceği ve ekibinin kazanacağını söyleyebilirim. Tabii ki bu savaş sırasında çok fazla geçmişe ve geleceğe gidilecek. Ancak sonuçta mutlak dileğin işleyişi değişecek. Yani Gabriel'ın dileği değişecek arkadaşlar. Finalde ise yetişkin Layla ve zaman ustası yavaş yavaş yok olmaya başlarlar. Ve genç Layla'ya dönerek başardık, gelecek şimdi değişti derler. Böylece Layla ve zaman ustasının amacı ortaya çıkar. Kaybettikleri geleceği değiştirmişlerdir. Böylece yepyeni bir gelecek yazılmaya başlar. Bu yazılan gelecek tabii ki mutlak dilekten itibaren yazıldığı için finaldeki birçok olay değişecek. Bunların en önemli örneği artık Emily geri geldi. Ve bir diğer önemli değişiklik ise mucizeler çalınmadı. Yani eski sahiplerindeler. Emily Agreste konusunu irdelemek gerekirse şöyle ki arkadaşlar, Emily'nin geri gelmesi şart. Yoksa sezon beş, daha doğrusu beş sezon boyunca gördüğümüz her şey boşuna gidecek. Düşünsenize Gabriel'ın yerinde olduğunuzu. beş sezon boyunca karınızı geri getirmek için uğraşıyorsunuz ve finalde bir velet yüzünden bundan vazgeçiyorsunuz. Sizce mantıklı mı? Onu bırakın. Yapımcılar onaylamıştı. beşinci sezon Agreste ailesi için artık işlerin bittiği yer. Yani bir final. E Emily bu zamana kadar geri gelmediyse nasıl geri gelecek? Yani süs diye koymuş olamazlar değil mi?
Natalie bu işe bulaşmaz çünkü en başından beri o bu işe karşıydı. E Gabriel artık yok. O yüzden de karısı için çabalayamaz. Adrian konusunda hiç pozitif düşünmüyorum. Kendisi bir süper kahraman ve bu işlere bulaşmayacaktır. Geriye Layla, Marinette, Amelie ve Felix kaldı. Onların da Emily'yi pek ipleyeceklerini düşünmüyorum. İki ihtimal var. Ya Gabriel geri gelerek Emily için savaşmaya devam edecek. Ki bu düşük bir ihtimal çünkü kendisi emekli oldu ve izdivaca çekildi. İkinci ihtimale göre ise Emily yaşıyor. Yani belki final değişir ya da finalde yanlış bilgi vermişlerdir bize. Ama Emily'nin geri gelmesi şart. Yoksa çok affedersiniz ama bok yoluna gitmiş olacak karakter. Her neyse, bunun hakkında başka videoda konuşuruz. Şimdilik benden bu kadar. Umarım sizler için hazırladığım bu mükemmel videoyu beğenmişsinizdir. Eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.